Herke, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir internette para kazandıran siteyle karşınızdayız. freedoge nokta pro sitemizin ismi. Açıklama kısmına verdiğim linkten kayıt olabilir, para kazanmaya başlayabilirsiniz. Verdiğim linke tıklarsanız size böyle bir şey gelecek. İsim, soy isminizi yazıyorsunuz, e-mailinizi yazıyorsunuz, kullanıcı adı, Dogecoin adresinizi yazıyorsunuz, şifre ve son olarak şifre ve sign up'a basıyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Arkadaşlar sitenin içine giriş yaptığımızda bize üç yüz G H'lık hız veriyor ve günlük üç dolar bize, yani üç Dogecoin bize para kazandırıyor. Burada Telegram adreslerine katılırsanız otuz G H gibi bir hız daha kazanıyorsunuz. Burada arkadaş davetinizi yapabiliyorsunuz linkinizle. Burada arkadaşlarınızı davet ederek de güç kazanabiliyorsunuz, haberiniz olsun. Şuradan üç çizgiye tıkladığımızda şuradan Deposit History yaptığınız yatırım ve çekimleri görebilirsiniz. Payout kısmından çekim yapabiliyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar siteyi inceleyebilirsiniz. Yatırımsız bir şekilde kazanın arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Mesela Payout'a tıkladığımızda site çok reklam veriyor bu arada, haberiniz olsun. Minimum çekimin elli doge olduğunu görebiliyorsunuz. Yani yaklaşık bir on altı gün sonra paranızı çekim yapabiliyorsunuz. on altı on yedi gün içinde bedava paranızı çekiyorsunuz. Yatırımsız bir şekilde kazanın. Yatırım tavsiyesi değildir. Arkadaşlarınızı ne kadar çok davet ederseniz o kadar çok kazanırsınız. Haberiniz olsun. Başka ne yapabiliriz? Create Deposit kısmından da yatırım yapıyorsunuz. Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırımsız bir şekilde kazanın. Mesela minimum sıfır nokta beş doge'dir. Minimum yatırım sıfır nokta beş T R X'tir. Satın alabiliyorsunuz. Hızınızı arttırabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.